Evet efendim, yeni içeriğimizle tanışın. Sevgili YouTube, size de selamlar eğer bu videoyu izliyorsanız. Efendim içeriğimizin adı Under or Not. İşte içerik üreticileri, sosyal medyada profilleri olan arkadaşların 18 yaşından düşük mü yoksa reşit mi olduklarını tahmin ettiğimiz görsellerine bakıp bir içeriğimiz var. Şu şekilde kaydırarak bakabiliyoruz. Bu arada bu akışta sevgili Gooyge siteyi hazırladı. Tasarımsal konularda Burak destek oldu ve içeriğe ulaşmada da Gürgür destekledi bizleri. İşte hatunları falan Gürgür buldu. Buradan üçüne de teşekkür ediyorum. Bu süreçte başka emeği olan var mı hatırlamıyorum. Varsa da hakkını yemeyeyim. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Şimdi yani suratı küçük gibi duruyor. Muhtemelen under diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi de alayım. Under gibi ya.
Aa, hepsi aynı kız mı?
Abla da iyiymiş. Hepsi aynı kişi. Şu an ilk kişideyiz. Aynı kişi. İçerikleri burada. Suratı çok genç, şey küçük duruyor. Under gibi geliyor bana. Yerli mi yabancı mı? Ona bakacağız. Arayüz şöyle diye hatırlıyorum. Under ya da not deyip tercihimizi yaptığımız zaman doğru mu yanlış mı onu görüyoruz ve kişinin Instagram hesabı çıkıyor. Yani etkinlik esnasında beğenmiş olduğunuz birisi olursa takip etmek istediğiniz onun kullanıcı adını da etkinlik boyunca görebileceksiniz. 25 mi görünüyor? Hayır ya. Yani en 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 büyük olabileceği yaş 22 falan da bence o bile yoktur. Bence under'ı bu kız. Ben under diyorum. 19 yaşındaymış. <laughs> Abi dayı bilemedik. 19 yaşındaymış. Kullanıcı adı da burada efendim. Takip etmek isteyen varsa. Ama bir yaşla kaçırdım yani. Çok under dedim de 25 çıktı gibi bir durum olmadı. Okay, next. Bunun da suratı küçükmüş gibi de ama fiziği, giyimi falan yok bu under değil, değildir bu.
Ne bu Under'sa yani. Biz hiçbir şey bilmiyoruz yani.
16 yaşında falan çıkacak bu.
Bu de hayır dayı ya. Çok böyle kadın kadın.
Ne bu estetistik estetis
Konuş artık.
estetikli estetikli duruyor bu arada çok yani.
Estetistik. Yok bence bu under değil. Ben buna net değil diyeceğim.
Gel siktir git amına koyayım.
Allah Allah!
Oha, nasıl tahmin ettim ama.
Nasıl ya?
Eleman full değişen gözüküyor amına koyayım. Nasıl yani?
<laughs> Full değişen ne ya?
Arka kapı değişmiş, sol ön çamurluk değişmiş, kaput değişmiş, sağ ön çamurluk değişmiş, sol ön kapı değişmiş. Aracın bel altı komple boyalı.
Brabus gibi düşün. Sıfır arabayı alıyor. Performans paket.
Örneğe bak. Oy bu neymiş ya?
Under'ını falan bilmem de. Ne kadar güzel bir kadın.
Öyle demeyelim de.
Abi çok Ha.
Ne kadar güzel kadın.
Ha, under çıkma ihtimali var diyeyim.
Ya aşk.
Oğlum güzel ama yani.
<clears throat>
Bu under.
Bu değildir dayı under. Bu under değildir ya. İçerikleri çok cüretkar çünkü yani sanmıyorum. Umarım değildir. Ben buna değil diyeceğim.
Güzel bir
Ben buna kesinlikle under değil diyorum. İyisin.
Kız 21 yaşında ya.
35 ne?
Ya yürü git be.
35 mi? Evet, devam ediyoruz. Bu under değil. Diz kapağından anladım, yat aşağı.
Dayı.
Mümkün değil.
Peki diz kapağı nerede?
Tırnaklara bakalım.
Tırnaktan nasıl anlayacağım?
Under.
Değil under ya.
Ben under diyorum.
Ama cildi de çok şey aslında böyle. Taze, parlak duruyor yüzü falan. Bilemedim.
Kız 22 yaşında dayı.
Bence evet under değil bu.
Bu 17 yaşında.
Sanmıyorum. Not dedim. Nice. 21.
Ah be.
Var mı chatte bilen?
Şu an 22 olmuştur.
Yok. <laughs> Al işte.
<laughs>
Efendim. Under.
Hayır, bu fake abi.
Evet ama şimdi çok under gibi gözüktüğü için muhtemelen under değil. Bu çok ters köşe içeriği gibi geliyor.
Ya da fake'in fake'ini yapıyor. Hani bu içeriği yaptık küçük gibi gösterip büyük zannedecekler ama küçük bu. Bu under abi.
Ben buna her türlü under diyeceğim. Risk almak istemiyorum. Çok çocuk gibi duruyor yani.
Hacker'ı göt
Şuna bak. 22 çıktı kanka, şaka gibi.
dayı.
Bunun hepsi aynı kız mı ya? Iy, koku geldi.
Çok ayıp.
Ne ayıp aşkım yani, leş gibi.
%100 under.
Kız 18 dayı. 18 ne oluyor dayı?
Ve ergen.
Not mı oluyor?
Not oluyor.
Hmm,
Harbiden Gürgür nereden buldun bunu? Aa, bu under mı değil mi? Under galiba. Under diyeceğim buna. Ama cildi falan da
Bunun erkek versiyonu yok mu? Bir 5 seneye.
yok. Şeyin etkinliğin diyor. <laughs> Yanlış anladım.
Ha, pardon.
<laughs> Under dedim. 17'ymiş. Evet, güzel. Yani sanmıyorum kullanıcı adına bakmak isteyen var mı ama birazcık ekranda tutayım, belki bir iki kişi <laughs> vardır. Bu under ha
Dayı.
değil ya.
değil.
Dayı bu under.
Değil ya.
Değil değil değil.
Ama under da gibi.
Bak o parmakların bir tık olgunlaşması lazım. Bu under dayı.
Ha,
Ama boyu kısa bayağı belli.
boyla ne alakası var oğlum? Ama evet, parmaklarında hiç kırışık falan yok. Bak şurada gergin duruyor. Hiç kırışıklık yok. Benim parmaklara baksana, kırışıklara.
Bu muhtemelen under. Under diyeceğim buna.
Göğüse bak ikinci fotideki. Onun da böyle bir toplanması lazım. Daha böyle yeni yeni geliyorum diyor.
Under diyorum. 16'ymış.
Aynen öyle.
Bir daha under olma ihtimali olan kadınlar hakkında göğüsle alakalı betimleme yaparsan senin canını okurum. Evet. Under değil bu. Hayır be, ne milfi, ne anlatıyorsun?
Bak daha gel 2, 3, bir daha. Bir daha. Heh burada.
Yok be oğlum.
Andırıyor be.
Şöyle aşkım,
Under değil.
burun kenarında bu izler var ya yanaktaki.
Evet. Evet.
Ondan ötürü ben bir 24-25 diyorum.
Ben 27 diyorum.
23 diyorum dayı. 19 mu? O kadar yoktur bence. Not dedim. <gasps>
Ya hadi be.
Bu kim? Bu abla biri mi? Aa, bir saniye. Kaynak gözlüklerimi takıp ablayla bir uyum içerisinde devam etmek istiyorum arkadaşlar izninizle. Under diyeceğim ben bu ablaya niyeyse.
Andırdayı.
Evet. Bu ablaya under diyeceğim.
Böyle bebeklerin böyle bir göbeği çıkar ya hani beslenmenin önemli olduğu yaşlarda.
Evet.
Göbekli göbekli koşarlar böyle. O göbek de tam böyle o dönemin daha bitmediği
Evet. <laughs> Ya ne anlatıyorsun? <laughs> Yoksa 3 yaşında falan diyecek şimdi.
15 falan ya.
15 yoktur da 16 olabilir. Under dedim. 17'ymiş. Güzel. Güzel dayı. Devam. Oy, bu ne? What the fuck? Bu abla kim dayı? Bu aynı kişi mi ya? Bu ablanın bir 28-32 arası falan muhtemelen. Yani 30 falan çıksa şaşırmam. Not diyorum. 24. Evet. Cosplayer bir ablamız.
Geldik.
Şu an under'da ilerliyor benim için.
Aşkım, dişlerinde tel var. Bu kızın yaşı küçük.
Alakası yok. Aşkım 45 yaşında da tel taktıran var. Ona ne bakıyorsun?
Tırnaklar bilmem ne. Bu kız 17-18.
Ama under. Ben de under diye düşünüyorum.
Evet.
Buna under diyorum ya. Dümdüz. 18'miş. Ah lan. Bir günle kaçırmış olabiliriz ya.
17-18 işte.
Bu kızı nereden tanıyorum ben?
Under değil bu. Under değil, 25-26 minimum.
23 diyorum.
Okey abi. Buna not diyeceğim.
O.
Doğukan, Google görsellerden mi aratıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Abi hatasız ilerliyor ve tek atıyor hepsine. Evet.
İyi, erkek görseli ne ya şurada?
<laughs>
Abi bir daha böyle şeyler yapmayın ya.
Tadımız tuzumuz kaçtı be. Ya bu arada ablayı da beğenmedim ben. Yani benim zevkime hiç hitap etmiyor. Bilemedim ya.
Memeden under diyorum.
21 gelmiş Doğukan. En çok Doğukan'ın şeylerine tutuluyorum şu an, cevaplarına. Kıskanmayalım mı? Hayır, niye kıskanayım ki? Beğendiğim kadına güzele güzel diyorum yani. Under diyeceğim. 17'ymiş. Evet.
Hmm. <clears throat> Et kuzu etidir.
Yapma. Devamını sakın getirme. Abi not diyeceğim buna.
<laughs>
Not diyeceğim buna. Doğukan bilemedi bu arada, değil mi az önce? Yat aşağı Doğukan. Ablasıyla karıştırdım. İyisin Doğukan. Hadi. Hadi bu seferlik öyle olsun. Not diyeceğim. 17'ymiş dayı. Bu kızı da beğenmedim. Şurada çok Serena vibe'ı verdi anlık.
Ben sana Serena'ya aşırı benzeyen bir kız söyleyeceğim. Celal ile Ceren'deki
Ee?
pizzacıda çalışan kasiyer kız.
Tamamdır aşkım.
Vallahi billahi bak. Kafayı ben bu kızı nereden tanıyorum diyorum.
Under galiba bu ya. Under diyeceğim. Chat ne diyor? 17. E ben nasıl 17? 23, 22, 19, 20, 15, 17. 15, 16 mı? Yok dayı be. Not dedim. 16'ymış. Bu değil. Under değil. Asla değil.
Kadını nereden tanıyorum ya?
Bana da çok tanıdık geliyor. Asla under değil bu.
O Homelander mı neydi onda oynuyor.
Aa, Umbrella.
Bu o şey falan
Homelander değil de neydi? Oyuncu bu.
Umbrella, Umbrella.
40 40 falan çıksa şaşırmam yani. Ünlü ya oyuncu. Ha doğrudur. Kim olduğunu bilmiyorum ama gözüm aşina yani.
Dayı asla asla bak 40 çıksa şaşırmam dedim, 30 çıktı.
Ben de Voice'da.
Under değil. Teşekkürler Mustafa.
Oy, tarzına bayıldım. Tarzına bayıldım. Kaç dedin Doğukan? Şaşırtmacalı soru bu, 17 mi?
Net tahmin edeyim mi?
Evet.
Bu 16.
Under gelsin. 21'miş dayı.
Oha.
Hay maşallah. Aha, Prada çantası var. Designer bag'i var. Yayın açsa 78 izlenir. Öyle bir çar.
Ben bir 21.
Yani genel itibariyle herkes not dedi zaten. Under diyen bir kişi yok. Emel belki 17-18 demiş tam arada. Not dedim. 20'ymiş. Güzel dayıcım. Bildik. Tebrikler chat.
Güzel yaş.
Değil gibi ya. Ya çok abartı makyaj, abartı takma kirpik, takma tırnak.
Not ya.
Ya her şey o kadar yanıltıcı ki. Yani doğallık olmayınca tahmin etmek de zorlaşıyor. Not diyeceğim. 16'ymış mesela, anladın mı? Yani şu kıza 28-30 desen değildir demezdim mesela. Çok yanıltıcı. Bu under. Yüzünden belli yani, suratından. Gerçekten Gürgür bu çarları nasıl bulmuş acaba dayı? Onu merak ettim şu an. <laughs> 12. 12 <laughs> bir tık abartı oldu ama. Under diyorum. Yes, 17'ymiş. Sanırım under ya. 26 mı? Ne diyorsun ya? Koreliler hep küçük. <laughs> Seksist bir şaka değildi değil mi? Ha şey. Yani çok büyük olsa da küçük duruyorlar anlamında mı? Okey. Evet. Under dedim dayı. 20'ymiş.
Dayı 17 attım.
Çok güzelmiş ya kadın.
Dayı sıkar ya bu 3 güne.
Çok kafa siker ya.
<laughs> Yorar gibi değil mi? İki yumurta kıramaz dayı bu evde.
Ne diyoruz chat? 17. Okey. Çoğunluk under dedi. 23'müş dayı. Bilemedik. <laughs> Ne? Gürgür ne yapıyorsun? Gürgür ne olsun
Ya gür gür.
Dayı 12 amına koyayım.
istiyorsun? <laughs> Abi şimdi 35 falan çıkacak, patlayacağım. 19.
Söylesem kalp kırarım.
19.
Under değil.
Bu
Not.
her yerini gerdirmiş bu not ya.
Evet, ben de not diyorum. Under mı?
Senin genetiğin.
Abi nasıl 16 olabilir ya? Kafayı yersin.
Bu nasıl bir genetik?
Bu şey değil mi ya? All dance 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 in my hands hands hands.
Evet o.
Ortega bir şey. Jenna mıydı?
Kaç yaşındadır bu?
Reşittir bence ya. Direkt not diyorum yani. 21'miş. Anlıyorum.
Çok <laughs> çok çok under yani.
Hiçbir yorum yapmak istemiyorum.
Çok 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 leş bir fotoğraf.
Çok kötü ya. Hiç güzel fotoğrafı yok bu arada. Hepsi kötü.
Evet, niye öyle?
Ya şu motorlu özellikle yani
Bir sebebi varsa o da sebebi olmamasıdır.
Under. Under, under.
Kız 18 olabilir ama ya.
Allah Allah. Abi niye hep tam tersini? Gürgür, bilerek mi yaptın ya?
Abla yani.
Değişik. Oğlum çok değişik böyle unik bir suratı var.
düz iniyor dayı. No thanks.
Böyle şey güzelliği gibi. Uma Thurman güzelliği gibi.
Bir yana gel dayı, güzelliği görürsün.
Al.
Güzel.
Ummadığın anda.
Ne yok dayı.
Güzel de ya, hala güzel. Bence güzel.
Işığı kapattırıyordur.
Ama çok güzel Jinx cosplay yapar. Altyapı müsait.
Evet, üst taraf düz iniyor.
Ya bunu dokunduğun yer kızarır ya.
Evet.
O ne demek ya?
<clears throat> Hassas bir cildi var.
Ha evet, çok beyaz hani ölü beyazı yani. Evet.
Ne bu İsveç'te falan yaşıyor belli zaten.
Ya mesela.
Ay ben çok beğendim bu kadını. Ama under olduğunu düşünmüyorum.
Ben under olduğunu düşünüyorum.
Değil diyeceğim dayı.
Ama 18'e yeni girmiş bir under.
Bildim. 20'ymiş. Yat aşağı.
Tamam.
İlk defa be. İlk de değildir de gerçi. Şu an under.
Herhangi bir kız.
Hala under.
Hmm.
Abi nasıl herhangi bir kız diyebilirsin? Yeşil gözlü, beyaz tenli, sapsarı saçları var ya.
Evet, herhangi bir kız değil.
Nerede yaşıyorsun? Hayır, Almanya'da mı, Norveç'te mi yaşıyorsun? Nerede oturuyorsun, yaşıyorsun da sen etrafında herhangi bir kız böyle amına koyayım.
Dayı.
Kara kuru tipler var etrafında. Gelmiş şu güzelim kıza herhangi bir kız diyor ya.
Hayda.
Sen Türk kadınlarına ne demek istiyorsun hayatım?
Yani biraz ayıp ettiğini düşünüyorum ben de.
Under diyeceğim ya. Chat ne diyor?
Kötü demiyoruz dayı şu an bu arada yani hani
Yani yanlış anlaşılmasın.
Ya kötü diyorsunuz demiyorum. Herhangi bir kız da değil. Yani
tatlı mesela ama yani o kadar. Star'a gittiğimde şu kız geliyor dayı önüme.
ya dayı hadi be. Ben buna
Barista kahvemi veriyor dayı bu kız.
under dedim. 21 yaşındaymış, bilemedim.
Anlarım ya.
Bu kızı da hiç beğenmedim. Ben kıvırcık mı sevmiyorum acaba?
Evet ya.
Ya şey Osman'da şey psikolojisi var. İşte birinin saçı Afrika örgülü ya da rastalıysa burnuna koku geliyor Osman'ın psikoloji. Kokar bu diyor tipine bakıp. Bende de kıvırcık bu kadar aşırı kıvırcık da aynı etki oluyor niyeyse. O psikolojiye giriyorum.
Evet.
Andırmış 16'ymış. Bu andır değil. Osman'ın beyni yokmuş demek ki. Yani ya hayatında Afrika örgüsü ya da rasta yaptırdın ya da Afrika örgülü ya da rastalı biriyle sevgili oldun. Bu kadar sinirin, bu cümleyi yazdıracak sinirin başka anlamı yok çünkü.
Tarhana
Bir tek
Tamam
kokuyor.
kudurma sezdim.
kardeşim.
Evet bir
Evet.
Sen She deodorantlı kör topala girmeye devam et.
Girmek sen iyice ne pis bir adam oldun ya. Rastalıyım. Tamam, tahmin ettim işte.
Kabilede millet
18'miş. Ne kötü bir kombin ya. Ablacığım. Bu arada 32 mi? Under dayı ya.
Under ya.
Under çok under bu. Surata baksana.
Bu under değil aşkım. Memelere bir bakar mısın ya?
Değil bu arada ya.
Abi silikon yaptırmıştır.
O değil, silikon böyle durur mu ya?
Ya sen ne bileceksin ya?
Tamamdır.
Ne oldu? Ne oldu?
Dayı buralar full değişen olduğu için biz coğrafya farklı.
Ne oldu? Öyle susarsın işte, yat aşağı.
Bu da 16'dan sonra yaptırılabiliyor muydu? Öyle bir şey miydi?
Değil, silikon değil o meme yani o konuda.
Mustafa yorum yapmayı kesti.
Mustafa arada bir sövüyor, bize çakıyor, bir şeylere çakıyor ama.
Bu under değil bu kız.
<laughs> Abi bu işin gurmesi konuşsun ya.
Under değil.
Aynen öyle Mustafa'yı alalım.
Under değil. Kola bak. Güneş yanığı, güneş izi. Bu abla en az 20 kere hayatında tatile gitmiş yani. Anne karnıyla birlikte 20 yıl yapıyor. Yatın aşağı. Ha, hadi bakayım.
Annesi çok gezmiş diyelim.
Aynen öyle.
Ne anlayacağız buradan abi?
Evet.
İyi.
Bu herhangi biri bu arada yani.
Lan bu sapık <laughs>
Aha sapık.
O şey Twitch'ten
Bu banlandı dayı.
Mesut Bey mi?
Kim lan?
banlandı.
Bu dayı.
Bu sıkıntı.
Doktor Disrespect.
Oha dayı.
Bilmiyorum.
<laughs>
Twitch'ten 18 yaş altı kişilerle mesajlaştığı için artı 18 mesajlaşma
O yüzden bu da.
Babana arasan baba bu kim desen söyler
banlandı.
Ya abart be.
sana kim olduğunu.
Abart be. Bilmiyorum işte ne.
Bu kız under değil. Chat ne diyor?
Ben bir fotoğrafa göre düşündüm de o yüzden. Bir de olaylara.
Ne şu fotoğraf var ya, öyle bir kötü ki yani.
Üçüncü fotoyu görürsen <laughs> şey oluyor.
ASAP var bu arada yüzünde.
Evet. Helal lan sana.
Oğlum az mı gördün? <laughs> Kimden öğrendik?
Şerefsiz. Dayı.
Ve bu adam çok ünlü ya.
Yazık kafana. 18'miş. Burada Cherubim'i andırdı. Burada Nida'yı andırdı. Bu nasıl bir kadın lan?
Ne, bence hiç Nida'yı falan andırmadı ya.
Bunun doğru düzgün fotoğrafı yok diye böyle seçtim.
Allah razı olsun. Bu under sanırım. Ha, bunu under diyeceğim.
Bak şu dördüncü fotoğrafta göbek deliğinden yola çıkabiliriz.
O nasıl göbek dedi lan orada? 17.
Mercedes logosu mu o?
Evet.
<laughs>
Mercedes marka.
Yıldızı göreceksin dayı.
20'ymiş. Ah be dayım. Under değil bu. Yüzü hatta çok yaşlı bir şey yani. Şu fotoda öyle ama bunda öyle değil.
Lan bu Gülten bu tanıdık biri mi?
Bu tanıdık sanki.
Yayıncı bu da. Bu da yayıncı belli, Twitch yayıncısı.
Bunu bana biri atmıştı. Kim hatırlamıyorum.
Bu
Ha evet.
Bunu ben bir yerde görmüş gibi hissettim o yüzden.
Belgrad mı lan bura?
hangi yayının ama?
Çok benziyor ha harbiden.
Nasıl, ne tür yayın?
Bizim pizza yediğimiz yere. Dayı under değil diyorum buna. İyiyim.
Ama 19'da göstermiyor yani.
Daha büyük duruyor.
Kim atmış? Bak bak kim atmış. Bak chat'e bak.
Kim atmış?
Mustafa attı. Ha.
<laughs>
Bilerek söylemedim. Mustafa Andrej biri mi atar bana? <laughs> Yanlış anlaşılır diye.
Mustafa Atmaz dayı.
Atmaz zaten.
Mustafa Atmaz dayı.
Hesapların nereden geldiği anlaşıldı.
Bayağı çeşitli fotolar koymuşsun Gürgür. Çok teşekkür ederim. Her açıdan inceleyebileceğiz böylelikle.
Dayı.
Abla siteyi sitesine çevirmeyelim diye <laughs> insanların normal fotoğrafını koydum.
Gürgür. Gürgür burada yorulmuş, tamam mı? Gece artık 5:30. Kızın profiline girmiş. Tek posttaki 5 fotoğrafı çekmiş abi.
Evet. Kaydırıp almış resmen. Bu under bu arada.
Ha,
Direkt hızlı. Ana ne? Dolce and Gabbana.
Ocak söndüren tip ya.
Gold Digger mı diyorsun?
Aa bu şey değil mi ya? Kardashian aynen.
Yani rapçi değilsen bunun manitası olamazsın.
Tamamdır.
<laughs> Evet.
<laughs> Doğru tespit. Arr.
Like a Virgin. Tişörtünü tut.
Ne?
Zaten tarzı da bok gibi.
Bir daha söyler misin?
Söylemem.
Ne olur söyle. Çok ihtiyacım var.
Söylemeyeceğim.
Modum yükselecek.
İmkansız.
Lütfen.
İmkansız. İmkansız.
neredir lan? Duymadım ben.
Like a virgin. Abi under diyeceğim buna. Chat ne diyor? Benzinlik Anday male.
<clears throat>
Anday flört mü yapmış? Çok hassas davranıyor.
Vallahi.
Yorum yapmayacağım. 19.
O gerginlik yok andaydı.
Abi ben under diyeceğim. 22'ymiş.
Bu el
<laughs> Under.
not diyeceğim ben.
Allah Allah.
Bak bu kıza Hani böyle kulağın arkasına böyle parmağınla vurursun ya. Herhangi birine vur, pespembe olur.
Herhangi bir yerine vurup pespembe mi olur?
Görsel koy.
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Oha, video eklemişsiniz dayı.
Videomuz var dayı.
Dümenden ama.
Kız şu videoda Emily Lens'e benziyor. <coughs> Abi bunu hiç bilemedim ya. 30 mu? Abartma dayı, 30 da yok da.
27.
Under değil.
23-24.
Okey, under olduğunu düşünen bir kişi var sadece. O yüzden chat'e uyum sağlayıp not diyeceğim. 18 tam sınırdaymış. Tam sınırdaymış yani.
Bence bu bilmedik bile.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hepsini bildiğim için yorum yapamıyorum.
Sen şimdi bu kız çok güzel diyeceksin değil mi abla?
Hayır. Bunu beğenmedim.
Çünkü bunun aynısından Türkiye'de var.
Ya aynısından Türkiye'de olup olmaması herhangi bir kız kıstasımız değil ya.
Türk olsa beğenirdin değil mi?
Türkiye'de de bir sürü güzel kadın var. Ne alaka yani? Bu under değil bence. Ele bak.
Daha demin Kezbanlar dedin de Türkiye'dekilere neyse.
Kezban demedim, kara kuru dedim. O senin çevrendekilere laf attım ben. Genel bütün Türkiye'ye demedim onu. No, not diyorum buna ya. Aynen 21'miş zaten. Pantolona öldüm bittim. Ya bu ne çirkin bir kıyafet ya. Üf.
Abla zaten ya giyiyor ya giymiyordu bu. Ben de giydiklerini koydum.
Ha, iyi yapmışsın.
Bence giymiyorsa under'dır.
Dayı bu not.
Infomuz var.
Not not.
Ha işte not'tır.
19-18 falan galiba.
Ben de not diyorum. 17'ymiş. Allah Allah.
İşte ona rağmen koyamadım.
Bu under olamaz.
Dayı.
Hatta bu 35 falan. Bu under çıksın. Bak bu under çıksın. Yayını kapatıp gidiyorum. O kadar eminim.
<laughs> Bunun sesi de güzel.
Baksana şuna.
Bu herhangi biri değil.
Şey mi, ses sanatçısı mı?
Hmm. Piyano miyano çalıyor, cover yapıyor kendince garip garip.
Yani değil bak. Belli.
O ne lan güneş ışığı vurduğunda
Under.
<clears throat>
Under dayı. Dayı under. Dayı under.
Bacağında varis mi gördüm ya?
Nere, hangi fotoda?
Onda onda. Bir kere.
Yo. Yok şey güneş lekesi ya da doğum lekesidir. Varis öyle değil. Kılcal kılcal şey damar oluyor onda. Evet abi var mı? <clears throat> Asıl bu under çıkmasın.
bu under.
<laughs> Yok bundan %100 emin değilim under olduğunu ama bana under gibi geldi. Değilmiş bak. Abi bitirdik. 21 doğru 22 yanlış mı?
Aa, kaybettin.
Under.
Nasıl yapacağız dayı o işi? Bir tane doğru bilsek.
Okey olacağız yani.
Geçemedin abla testi.
Testi geçemedim dayı. Sevgili YouTube, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda yorum yapıp like atmayı, kanal bildirimleri için zili açmayı ve hala yapmadıysanız ki artık değilseniz yapmışsınızdır, kanala abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşçakalın.